Herkese selamlar. Bugün Beşiktaş'ın gündemindeki Luis Henrique gerçekten faydalı olur mu? Yoksa başka bir riskli transfer mi? Bugün net şekilde anlatıyorum. Brezilyalı futbolcu yirmi dört yaşında ve şu anda Inter'de kanat olarak görev almakta. Ama nasıl bir kanat oyuncusu? üç beş ikinin sağ bek kanat oyuncusu olarak görev almakta. Özelliklerinden öne çıkan ilk, ilk madde hızlı ve birebir de iyi olması. Şu anda Inter'de sistemin uyumsuzluğundan dolayı oyuncu istenen verimi sağlayamıyor. Bahsettiğim gibi üç beş ikinin sağ kanat beki olarak görev almakta. Fakat Luis Henrique bu şekilde oynayacak bir futbolcu değil. Bunu da birazdan detaylı şekilde anlatacağız. Yani yanlış yerde oynatılıyor. Yanlış yerde oynatıldığı için de şu anda oyuncu maalesef performans olarak istenen seviyenin hayli bir altında. Güçlü yönlerinden bahsedeyim ben size bu oyuncunun. Bu oyuncu driblingi çok iyi. Topla beraber adam eksiltmesi, açık alan koşuları çok iyi. Top tekniği çok başarılı. Süper Lig'deki savunmacılara karşı bu onun en büyük avantajı. Çünkü bildiğiniz üzere ligimizde taktik anlayışlı bir bağlılık ve savunma disiplini olmamakta. Daha çok birebir fiziksel mücadele ve geçiş oyunu ve bireysel hatalara dönük bir ligimiz var. Bu sebepten dolayı ligin kalitesizliği Luis Henrique için en büyük bir avantaj olacaktır. İşte bunu Beşiktaş hangi sistemde, hangi avantajları doğru kullanacak, onu yayınımızın ilerisinde birlikte değerlendireceğiz. Teknik ekibin bakalım bu oyuncu hakkındaki planı nedir? Zayıf yönlerine gelirsek, oyuncumuzun karar alma yeteneği biraz zayıf. Çünkü topla beraber dribling yapma özelliği olduğu için, topla oynamayı sevdiği için son paslarda hata yapıyor. Ve pas konusunda da rakamları ve teknik özelliği zayıf kalmakta. Daha çok birebir de topu kullanmak istiyor. Savunma katkısı bu oyuncunun düşük. Her ne kadar şu anda üç beş ikinin kanat beki oynatılsa da bu ondan çok zaten mutlu değil. Açıkçası Inter'de şu anda istenen seviye değil. Oyuncunun bu özellikleri olduğu için, pas kalitesi düşük olduğu için de doğal olarak da oyun kurma beklentisi olmamalı. Eğer oyun kurma beklentimiz olursa bu oyuncu bizde verimsiz olacaktır. İsterseniz oyuncunun maç performanslarına geçelim.
Oyuncu bu sene Inter'de on maçta görev aldı. beş maçta ilk on bir başladı. Ortalama oynama süresi kırk beş dakika. Dediğim gibi kırk beş dakika görev almakta bu oyuncu. İşte Chivu şu anda oyuncunun zaten performansından memnun değil. Oyuncuyu yanlış yerde oynatmasına rağmen. Bu sene bir gol, bir asist yapmış. Herhangi bir gol katkısı bulunmamakta. Az önce ne söylemiştim? Pas kalitesi düşük. Nitekim ortalama kilit pas sayısı sıfır nokta yedi, bir ve en fazla bir buçuk bandını görmüş Marsilya'da. Bu oyuncu geçen sene Marsilya'da büyük bir çıkış yapmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş milyon civarında Inter'e transfer oldu. Fakat Chivu'nun gelmesiyle beraber oyuncu şu anda açıkçası sistemin mağduru. Şu anda bu adam üç beş ikinin kanat bekinde oynuyor. O istediği hücum özgürlüğünü yapamıyor. Maç videolarında zaten daha çok Marsilya dönemindeki bu, e, görüntülere bulunmakta. Marsilya'da bu oyuncu çünkü ileride kanat bek oyn-, e, sağ açık ve sol açık oynadığı için hücum anlamında gayet verimli oynamıştı. Nasıl daha verimli oynar Beşiktaş'ımız? Bu oyuncu eğer Sergen Hoca'nın planlamasında varsa umarım bu oyuncuyu dört iki üç birin sağ açık veya sol açık olarak kullanmamız gerekecek. Orada eğer özgürlük verirsek, arkasına da iyi bir sağ bek koyarsak, hücumcu bir sağ bek, yani çizgiye giren, görev alan bir sağ bek alırsak, Luis Henrique sağ açık veya sol açıkta topu aldığında içeri kat eden bir oyuncu. Orada işte ya arkasında oynatacağı hücumcu sağ bek veya sol bek önemli bir rol üstlenecektir. Türkiye Ligi'nde Luis Henrique güzel işler yapar. Türkiye Ligi'nde Luis Henrique taraftarı heyecanlandırır. Buna hiçbir sözüm yok. Ama hep dediğim gibi şunu anlatıyorum. Oyuncuyu nasıl kullanacağın çok önemli. Doğru yerde oynatman çok önemli. Yanına veya arkasına koyacağın futbolcu çok önemli. İşte Luis Henrique buna en iyi bir örnek. Luis Henrique'nin arkasına doğru bir hücumcu bek koyarsan, hücumda ona özgürlük verirsen Luis Henrique taraftarı inanılmaz derecede heyecanlandıracaktır. Çünkü Quaresma'dan sonra beklediğimiz o ince çalımlar, o harika dönüşler Luis Henrique'de var. Luis Henrique özelinde benim size anlatmak istediğim detaylar bunlar. Çok fazla teknik bilgilere girip sizlere bu konularla boğmak istemiyorum.
Oyuncu hakkında beklentim. Eğer anlattığım şekilde Beşiktaş'ımızda oynarsa Luis Henrique katılacağı yarım sezonda bile sekiz veya on gol civarı katkı yapabilir. Kendi bölgesinde oynayacağı için. Asistle beş ve on arasında asist beklerim bu oyuncudan. Fakat oyuncuyu almak çok zor. Oyuncuyu büyük ihtimalle kiralık katacağız. Çünkü oyuncu şu anda Inter'de mutsuz. İstediği ve kendi pozisyonunda oynatılmıyor. Bunu bir avantaj olarak kullanıp bir buçuk senelik kiralayabilirsek Beşiktaş'ımız için hücum anlamında büyük bir katkı olur. Belki Sergen Hoca sağ açığa koyup Cerny'yi merkeze deneyecektir. Açıkçası ben de bunu çok istemem. Belki de sola alıp Bilal'i forvette kullanacağızdır. Bu da güzel bir plan olabilir. Jota Silva ve Luis Henrique sol açıkta güzel bir plan olur. Çünkü oyuncu sol açıkta da oynayabiliyor. Oyuncuyla ilgili diyeceğim son kelime şu. Eğer kendi bölgesinde oynatılırsa büyük bir potansiyel. Eğer kendi bölgesinde oynatılmazsa yine bir transfer hatası olur. Yayınımı bitirirken oyuncu hakkında yorumlarınız benim için değerli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.